Bakın memur bey, siz anlamıyorsunuz. Önce onlar bize saldırdı.
Evet, önce onlar saldırdı. Gerçekten mağdur olan biziz. Önce onlar saldırdı ya.
Mağdur musunuz? Birini kulağına rimel sokmuşsunuz, diğerini de burnuna ruj soktuğunuzu hiç söylemiyorum bile. Dua edin de adama bir şey olmasın. O zaman paçayı zor kurtarırsınız. Bu gece burada kalın da aklınız başınıza gelsin.
Sen adamın burnuna ruj mu soktun?
Ha, çantada elime o geldi, ne yapayım? Bir de biliyor musun en sevdiğim rujumdu.
Ne diyorsun ya?
Vallahi.
Görüyor musun? Bak gitti güzelim ruj. Hala ruj diyor bana ya. Hala ruj diyor ya. Lan Allah kahretmesin be. Hayır sana ne ki? Sen ne karışıyorsun arkadaşım? Sana ne? Sen ilişkide ara bulacak adam mısın? Senin doğru düzgün bir ilişkin yok ki. Yok. Ne yapacaksın ki zaten? Ne yapabilirsin? Ayrıca hayatım ne ya? Tamam hadi hayatım tamam, onu bir şekilde kurtarırım. Ya öpmek nedir? Ya öpmek nedir? Adam zaten deliye dönmüş artık ne yaptıysan adamı niye orada bir daha alevlendiriyorsun?
Ya ne yapayım ya? Sen öyle cengaver gibi girince ben de denize düşen yılana yapışır.
Bak yine.
Hayır yani ben de sana yapıştım. Onu diyorum. Teşekkür ederim de. Ayrıca memur bey bilerek söylüyor. Yani biz, biz şey yapalım, korkalım diye öyle söylüyor. Ben çünkü tıp okudum ya, ben oradan biliyorum. O kadar derine sokmadım. Derine sokmadığım için bir şey olmaz adama. A- anladın mı?
Bir de bana akıl veriyor ya. Bir de bana akıl veriyor ya. Ya kızım sen vahşi misin? Ha? Vahşi mi? Yaban mısın sen? Ya adamın burnuna ruj sokmak ne demek ya? Neden sen böyle şeyler yapıyorsun ya?
Bana diyene bak ya. Sen Necati'ye kafayı yapıştırmadın mı? Öbürüne uçan tekmeyi atmadın mı? Ben ruj sokunca mı öyle oluyor? Ayrıca ben o ruju sokmasaydım şu bebek yüzü ifaden şu an burada olmayacaktı. Bir kere de sen teşekkür et. Bak demin ben ettim. Teşekkür et hadi.
Teşekkür mü? Ya neyin teşekkürünü edecekmişim ben sana ya? Neyin teşekkürünü edeceğim? Ben o kafayı niye attım? Niye attım ben o kafayı? Beni soktuğun o kaostan çıkmak için. Ayrıca iyi halt ettin. Tamam mı? O çok değerli rujun dışarıda ama biz içerideyiz.
Ee, ruj dışarıda değil, ben onu <laughs> bayağı derine ittim.
Bana bak sen şaka mısın ha? Şaka mısın sen? Şaka programı mı bu? Ne bu? Organize mi bu? Ne bu ya? Ya şu an nerede olduğumuzun farkında mısın? Bak. Parmaklık bunlar. Nezarethane burası.
Ta- tamam farkındayım. Amma büyüttün ya. Farkındayım. Aa, bir gececik kalacağız. Sen bunu niye bu kadar büyütüyorsun?
Bak kızım. Senin kaçırdığın çok ufak bir nokta var. Hemen anlatayım sana. Eğer sen olmasaydın ben şu an burada olmayacaktım. Ya alt tarafı. Alt tarafı kafamı dinlemek için dışarı çıktım bir kahve içmeye. Kahve ya, kahve. Üstelik şekersiz.
Ay ne oldu?
Ne olur?
Rimelim orada kaldı.
Memur bey, memur bey rica ederim beni diğer tarafa alır mısınız lütfen? Bak hala gülüyor ya, hala gülüyor ya.
Ya, ya ben karımla atıştım. Kız arkadaşımla tartıştım. Kavgaya karıştım. Şimdi de nezarethanedeyim. Al. Bu da mimarı.
Ne ne ne? Karın, kız arkadaşı. Maşallah ya. Ya sana hey maşallah ya. Al. Necati iki. Tadım kaçtı benim. Ya o ruj şimdi benim elimde olacaktı. Bak ben senin o, o ruju nasıl beynini dipçiyle kadar sokuyordum. Ben aldatan erkeklere savaş açtım ya. Artık babam gelse tanımam. Pis.
Git o savaşını benden uzakta nerede yapıyorsan yap. Çünkü ben kimseyi aldatmadım.
Hı.
Ya memur bey, memur bey bir bakar mısınız ya? Ya bir telefon hakkımız yok mu bizim?
Aa şey. Bir şey soracağım. Önce hangisini arayacaksın? Kız arkadaşını mı karını mı? Yani ben olsam <laughs> kız arkadaşımı arardım. Karın daha eski ya. Terbiyesiz.
Yok, böyle bir şeyin gerçek olma ihtimali yok. Yok, bunun gerçek olma ihtimali bu şaka bu. Şaka bu ya. Kötü bir şaka bu. Hala bakıyor. Dön, du- duvara, duvardan kaldırma yüzünü.
Alo, ha Nuri Bey. Biz geldik şimdi. Vallahi ben de bilmiyorum yani yeni geldiğimiz için. Ee, siz de hemen gelirseniz sevinirim. Tamam, bekliyoruz o zaman hemen. Tamam, sağ olun. Üf, geliyor. Ah Ateş ah. Sen neye karıştın ki böyle? Hı?
Tamam bir sakin olun, şimdi içeride öğreniriz.
Ay nasıl sakin olayım? Nasıl sakin olayım?
İyi misin halacığım?
İyiyim iyiyim. Tamam hadi.
Sakin ol.
Hadi.
Toparız onu.
Hadi.
Ha burada işte.
Ha, Ateş! Ateş! Ateş!
Oh, Allah.
Ateş! Ne işin var senin burada? Ne oldu? İyi misin sen?
İyiyim iyiyim. Bir şeyim yok yani. Böyle ufak bir kavgaya karışmış bulundum da.
Ufak mı?
Ne kavgası ya? Sen kavga falan etmezsin ki.
Etmez mi? Hanımefendi siz adamların halini görmediniz tabii. Umarım aklınız başınıza gelmiştir.
Adamlar mı?
Şimdi şöyle... E...
İyi de sen nasıl bir kavgaya karışmış olabilirsin ya?
Yasemin'ciğim ben zaten...
Yasemin?
Şirin! Senin ne işin var burada kızım?
Bir dakika bir dakika. Yasemin? Siz nereden tanışıyorsunuz?
Kuzenim. Amcamın kızı.
Siz nereden tanışıyorsunuz?
Kocam.
Kocan mı?
Senin ne işin var burada?
Biz beraber girdik içeri.
Ha?
Hı. Ya. Biraz karışık bir hikaye ama öyle düşündüğünüz gibi değil. Yani ne düşünüyorsunuz bilmiyorum tabii ama.
Biz hiçbir şey düşünmüyoruz şu an.
Tamamen tesadüf yani.
Bu hayatta tesadüf diye bir şey yoktur.
Vardır ya. Şöyle ben kız arkadaşlarımla dışarıda oturuyordum. Sonra benim eski erkek arkadaşım gelip sorun çıkarınca senin de eşin olan beyefendi benim yan masamda oturuyordu.
Müdahale et.
E tabii yani şimdi böyle bir hanımefendiye zorbalık yapılınca ben de müdahale ettim.
Evet yani aslında enişte beyimin hiçbir kabahati yok. Şimdi benim e, eski erkek arkadaşım gelip problem çıkardı. Sonra enişte bey de sağ olsun müdahale, böyle kafa, tekme, tokat, yumruk. Hop kaçtık.
Kaçtınız. Karakola mı kaçtınız?
Yok o sonra oldu. Ee, biz daha tanışmadık bile ya. <laughs> Değil mi?
Evet şey... E... Ateş ben.
Şirin ben de. Ben anladım ateş olduğunuzu enişte. Memnun oldum.
Ben de.
Öyle.
Ya gerçek aşksan?